Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rahatlatıcı video izleyeceğiz. Kardeşim gelecek mi bilmiyorum. Ama babam uyuyor. O yüzden ortalık sessiz. Ve kardeşim geldi. Hadi rahatlatıcı video izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Outside, taking a drag, cigarette in hand, and an obscene demand. Get well soon, I would if I could, but these demons eat away till I'm gone for good.
Yani şimdi burayı yiyor. Ben de önce arkadaşlar izledim bunu. Çok da rahatladım.
I'm counting down the days until I waste away.
Ve çekmeden de izledim yani.
Oh no, I'm not okay.
İyi mi kötü mü? Telifsiz arkadaşlar.
How long before I move and feel the strength to act upon this pain?
Telifsizmiş. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hastayım. Arkadaşlar video başlamadan önce ne diyorduk? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah karnınız başarılı çıkar. Yediğiniz lahmacunda bir tane, iki tane yok 10 tane altın çıkar. Onları bozdur. Zengin olursunuz inşallah. Hadi bakalım. Evet. Güzel bir his arkadaşlar.
Down the days until I waste away.
Şöyle biraz daha izleyelim.
Oh,
Helal. Oldu. Slime zannetmiştim. Aa.
And in the fourth dimension
Bunlar ne slime?
is where I left my broken heart, and I'm still connected.
Bilmiyorum. Diğer videoya geçiyoruz arkadaşlar. Sinirlen.
Keeping me up.
Arkadaşlar. Aa, su maymuncukları var içinde. Bak su maymuncukları patladı.
<laughs>
Burada. O neyden yapılmış?
Arkadaşlar bu güzelim oyuncakları ne izliyor bu adam? Bilen yoruma yazsın. Abone olun, like olun.
Ay ben mantar biliyorum.
Aslında dün video atacaktım ama vaktim olmadığı için atamadım.
Ay.
Oyuncağın yarısı gitti ha. Tamamı gitti şimdi. Bak.
Tabii ben ama yumurtalı.
Stres topu. Hı hı.
Ay.
Ay. O neydi lan? Zaten yuvarlak şey çıktı.
Şeker.
Keşke onu alsaydı adam.
Şeker.
DRY diye bir sünger. Bu sünger abimde var, kuzenimde var.
Ne?
Aa, süngerin içinden geç. Evet. Like atalım arkadaşlar.
Ha.
Adamın hakkını vermek. <coughs> Adamın hakkını vermek lazım. Experiment at Home'den izliyoruz bunları. Kanala abone olun.
İçine slime olmuş.
Peter Pan'ın. Oo, baksana. Sayfaları böyle çevirince şey oluyor.
Ezmeseydim.
Flip box. Flip. Flip ne diyor?
Değil.
Flip neydi ya? Hatırlıyordum ama çıkartacağım.
Bari slime alalım. Slime koyalım.
Slime'ı koyarsan beni burada uçurumdan atın. Ağlıyorum.
Seko.
Onu atma.
Hayır.
Seni cani adam. Aa, 3 tane birden.
Helal olsun. Sen de benim öldürdün. Keşke bunlardan bizim
Hayır. Bir sürü döküyor. Aa, biri buraya kaçtı. Ay bakın duvara sıçradı.
Ay. Tamam. Verme.
Onun için arkadaşlar slime oluyor. Aslında bunlar slime. Sıkınca böyle farklı renklere dönüşüyorlar da o yüzden.
Ay. Bak mor çıktı.
Hı.
Turuncu da çıktı.
Arkadaşlar diğer videomuza geçelim hadi bay. Diğer videomuza geçelim. Arkadaşlar diğer videomuzda beraberiz.
Ay.
Ses efekti ver. Ay ses efekti diyorum. Yüz efekti vermiş arkadaşlar. Aa, bu köpükten abi kuzenim de var. Zaten demiştim. Ay, onu resim zannettim. Sen
Ben de resim zannettim. Ay.
çok güzel. 10 dakika oldu mu arkadaşlar, bitireceğim videoyu.
Duman çıkıyor.
Bakın. Ay arkadaşlar bunun oyunu da var. Ay çok güzel. 10 dakikada kapatıyorum.
Arkadaşlar dur sus.
Ay. Sesini açıyorum. Ay. O slime'dan bana da biraz bırak.
Bunun oyunu vardı arkadaşlar, ben yüklemiştim ama
Evet böyle yapıyorsun, temizliyorsun. Yapıyorsun, temiz.
içinden ay
Break me. Break neydi ya? Me ben ama break hatırlamıyorum.
ay duman çıktı.
Ay. Ha yumurta ben. Break yumurtaydı herhalde. Ben öyle biliyorum. Anam anam bana da al bunlardan.
Abi biz bunlardan almıştık ama babaannem atmış
Hı hı.
zararlı diye.
Ha.
Ama o zararlı değil.
Ay. Aslında o slime'ı arkadaşlar biz kendimiz yapmıştık hem.
Bana da ver. Aynen. Babaannem aldım.
El yapımı slime'lar arasında zararlı olmuyor. Onu bilin. Kendiniz yapın yeter. Aa, bal slime'ı. Bal gibi. Hayır. Bunu yapma. Aslında bir gün bıçak alacağım, ben de bunu keseceğim. Ben de sabun keseceğim.
Ay. İşte dışarıdan alınan slime'lar zararlı ama elle kendiniz yaptığınız slime'lar zararlı değil.
Arkadaşlar biz bir kez abimle kendimiz yapmıştık.
Ay bademcim şişti.
Abim kendisine mavi mavi mıydı ya o?
Yeşil.
İşte yeşil yapmıştı, ben kendime pembe yapmıştım. Bir de böyle pipetin yarısını kesmiştik, böyle üflüyorduk şişiriyorduk ya.
Hmm.
Ne güzeldi.
Gökkuşağı slime'ı.
Babaannem bir şey varmış.
Yine gökkuşağı slime'ı. Bana bunu da 10 dakika olmuş arkadaşlar. Bugün bitirelim mi yoksa çok olacak. Bugün bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay.